Samsung G950F Note 8 cihazlarda cihazımızda şarj işlemi durdu hatası alırsak dikkat etmemiz gereken hususları göstereceğim. Öncelikle herhangi bir sebepten dolayı bu cihazların arka kapağını söktüğümüzde az sonra videoda göstereceğim detaya dikkat edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hatamız bu arkadaşlar. Şarj işlemi durdu diyor. Şu şekil gösterelim. Telefonun sıcaklığı çok düşük. Sıcaklık normale döndüğünde şarj işlemi devam eder diye bir uyarı alıyoruz. Bu uyarı almamızın sebebi de şu şekil. Gördüğünüz gibi bu hata. NFC'yi mutlaka takıyoruz. Yani şu parçayı mutlaka takıyoruz. Veya tam oturtuyoruz. Bu tam oturmadığında veya bunu takmadığımızda kesinlikle bu uyarıyı alıyoruz. Bilginize kolay gelsin.